Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Melike Şahin ve Hadise'nin arası bozuk mu? Tespihli fotoğraf geldi. Magazin dünyası bir dönem Hadise ve Melike Şahin'in arasının bozuk olduğunu konuşmuştu. Hadise'den aylar önce iddialara yanıt gelmişti. Bu kez Melike Şahin de tespihli fotoğraf paylaştı. İşte detaylar. O Ses Türkiye yarışması yeni sezonuyla ekrana geliyor. Bu senenin jüri koltuğunda Hadise, Beyazıt Öztürk, Gökhan Özoğuz ve Melike Şahin yer alıyor. TV8'in sevilen yarışmalarından O Ses Türkiye'de ilk kez jüri üyeliği yapan Melike Şahin ilk bölümde şarkısını söylemişti. Ünlü isme seyircilerden bir daha alkışları yükselince arkadan Hadise'nin 'yok canım' sözleri duyulmuştu. Sosyal medyada ortalığı epey karıştıran kıskançlık iddialarının ardından Hadise'den fotoğraflı yanıt gelmişti. Ünlü şarkıcı o sırada biz yazdığı Melike Şahin'li fotoğrafı Instagram hesabından paylaşmıştı. İddialar gündemde yerini korumaya devam ederken Melike Şahin'den yeni fotoğraf kareleri geldi. Instagram hesabından paylaşım yapan Melike Şahin, "Zaman aktı gitti birden. İlk jüriliğim ve ilk takımım, yollarınız açık olsun, hepinize çok selam, devam devam devam" dedi. Şahin, peş peşe paylaştığı fotoğraflar da Hadise'ye de yer verdi. Öte yandan ünlü şarkıcının tespihli fotoğrafı da dikkatleri çekti.